Bal Diyar'da her gün yeni masallar doğar. Bu masalların en eğlencelisi İbi'nin masalıdır. Olağanüstü bir şeyler görmek istiyorsanız hadi başlıyoruz.
Baba.
İyi mi? Çoktan uyuduğunu sanıyordum.
Yatmadan önce biraz kitap okudum. Sonra saati kurmak istedim ama bozukmuş. Tamir etmeye uğraşınca eskisinden daha hızlı çalışmaya başladı. Sen yapabilir misin?
Bir bakalım. Hmm, iyi bir iş başarmışsın ibi.
Pek sayılmaz. Çünkü hala düzgün çalışmıyor.
Saat tamir etmek zor bir iştir. Önce dişlilerin çalışma prensibini öğrenmen gerekir.
Bana da anlatır mısın?
Elbette. Yarın sabaha ne dersin?
Harika olur. <laughs> İyi geceler baba.
Bu ses de ne?
Acil durum. Herkes kaptan köşküne. Acil durum.
Koş Pumba.
Tamam.
Neler oluyor?
Üçüncü helyum tankı boş olduğu için alçaktan uçmak zorundayız. Bu yüzden yoğun sis içine girdik. Görüş mesafemiz çok azaldı.
Şimdi ne olacak?
Herkes çok dikkatli olsun. Gözünüzü dört açın.
Hmm. Hmm.
Ha?
Şu yanıp sönenler de ne?
Bulut istasyonunun ışıkları olmalı.
Hmm. Bulut istasyonu olamaz. Oraya daha üç saatlik yolumuz var.
Balon köyü.
Baba, yavaşlamalıyız.
Yavaşlamıyor. İtici motoru ters çalıştıracağım. İşe yaramadı. Çarpacağız. Kemerlerinizi bağlayın. Sıkı tutunun.
Aa, bu da ne?
Olamaz.
Baba!
Dodo!
Aa, neler oluyor? Aa, Oh! Bibo, Rino, neredesiniz?
Hı? Bu da ne böyle?
Bir hava gemisi.
Ah, hoppa, pumba, ibi, tosi.
Ha?
Ah, Dodo, iyi misin?
Baba!
Sanırım iyiyim. Ah başım.
Hemen kalkmamalısın.
Merhaba, orada herkes iyi mi?
Bonbon, maalesef Dodo hafif yaralandı.
Dodo mu? O burada mı? Olamaz.
Sandığın gibi değil Bonbon.
Her şeyi anlatacağım. Yalnız önce babamı kamerasına götürmeliyiz.
Oh.
Bize yardım edebilir misin?
Babanı mı?
Sen biraz dinlen baba. Bizi merak etme.
Hı hı.
Of başım.
Anlattıklarına çok şaşırdım ibi. Dodo anahtarı bizden aldığında kötü biri olduğunu sanmıştım. Halbuki Bal Diyarı tehlikelerden korumaya çalışıyormuş. Tıpkı sizin gibi.
Peki siz neden buradasınız? Köyün geri kalan bölümleri nerede?
Köyün nüfusu artınca yeni binalar yaptık. Sonra da ağırlığı taşıyacak yeni balonlar ekledik. Rino ve Bibo ile birlikte yeni balonları helyum gazıyla doldurmak için bulut istasyonuna gidiyorduk. Siz nereye gidiyorsunuz?
Biz de boş tanklarımızı doldurmak için oraya gidiyoruz.
İbi, Tosi, gemiyi kontrol ettik.
Her şey yolunda mı?
Pek sayılmaz.
Tanklardan biri delinmiş ve içindeki gaz boşalmış. Kalan tank da gemiyi uçurmaya yetmez. Tankı onarabiliriz ama helyum gazını nereden bulacağız?
Ayrıca motordaki elektrik kabloları da zarar görmüş. Motoru onarmak için bir sürü yedek parçaya ihtiyacımız var.
Tamir için gereken parçaları atölyede bulabiliriz. Bulut istasyonuna ulaşmayı başarabilirsek de tankları doldurabiliriz.
Bulut istasyonu buraya birkaç saat uzaktaymış.
Bonbon, makine dairesinde de hasar var. Bu yüzden motorlar durmuş.
Anlaşılan kontrolsüzce sürükleniyoruz.
Bir şeyler yapmalıyız.
Buldum. Havada ilerlememizi sağlayacak başka bir makine yapmaya ne dersiniz?
Nasıl bir makine?
Hoppa, geminin pervanesi hala sağlam değil mi?
Evet, ne olmuş?
Kişi sayımız kadar pedalları olan uzun bir bisiklet yapabiliriz.
Pervane, bisiklet, hiçbir şey anlamadım.
Pedalların dönmesiyle oluşan enerjiyi pervaneye aktarırsak balon köyünü hareket ettirebiliriz.
Harika bir fikir ibi.
Hoppa, Pumba, siz robokopterle birlikte hava gemisinin pervanesini getirin. Rino, Bibo, siz de pervane için farklı büyüklükte dişliler bulun. Biz de atölyede bisikletin iskeletini yapalım.
İşe koyulma zamanı.
Bisiklet neredeyse tamamlandı.
Elimizi çabuk tutalım Pumba. Robokopter yorulmuş anlaşılan.
Sanırım bu kadar dişli işimizi görür.
Hemen köy meydanına taşıyalım.
Neredeyse bitti.
Pedallar sağlam.
Pervane tamam.
Harika. Herkes pedalların başına.
Ne?
<laughs>
Pervane dönüyor.
Yaşasın, kurtulduk.
Hadi Pumba, daha hızlı.
Tamam tamam. Pervane dönüyor ama neden bu kadar yoruluyorum?
Ben de yorulmaya başladım.
Çok yorucu.
Balon köyü kımıldamadı bile.
Pervane çok yavaş dönüyor.
Hmm, bir yerde hata yapmış olmalıyız.
Oluşan güç pervaneyi döndürmeye yetmiyor.
Hmm. Aslında basit bir hesap hatası yaptık. Dişlilerin çalışma prensibini düşünmedik.
Ha? Dişlilerin çalışma prensibi mi? Babamın dün gece bahsettiği şey olmalı. Bununla ilgili her şeyi öğrenmek istiyorum.
Bu dişlilerin yerini değiştirirsek daha az güçle daha çok enerji elde edebiliriz.
Ha, anlamadım.
Hmm. Büyük olanı görüyor musun?
Küçük dişli bir tur, büyük dişli yarım tur dönüyor.
Şimdi de küçük dişliye dikkatli bak.
Daha çok dönüyor. Bunun on dişi var. Bununsa yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz, otuz dişi var. Eğer yerlerini değiştirirsek büyük dişlinin attığı her bir turda küçük dişli üç tur atar, pervane daha da hızlı döner.
Bildin İbi.
Hmm. Hmm. Yeniden deneyelim.
Herkes iş başına.
İşe yarıyor. Yaşasın. <laughs>
Gücümüzü iyi kullanmalıyız. Burnumuzdan nefes alıp ağzımızdan nefes vermeliyiz.
Burundan al, ağızdan ver.
Aferin İbi, çok iyi gidiyorsun.
İki saattir pedal çeviriyoruz. Yine yorulmaya başladım.
Acaba dişli sayısını mı arttırsak?
Gerek yok. Bakın, bulut istasyonu.
Yaşasın!
Umarım orada güzel yiyecekler de vardır.
Ben de rahat bir uykuya hayır demem doğrusu.
İbi.
Baba?
Çarpışmadan sonra neler oldu? Hiçbir şey hatırlamıyorum.
Her şey yolunda. Bombom'la arkadaşlarının yardımıyla bulut istasyonuna gitmeyi başardık. Üstelik üç tankı da helyum gazıyla doldurduk.
Harika bir haber ibi. Saat çalışıyor. Kaza olmasaydı birlikte tamir edeceğimizi hatırlıyorum.
<laughs> Yaptım bile. Hoppa'dan dişlilerin nasıl çalıştığını öğrendim.
Hiç şaşırmadım ibi. <laughs> Ha bu arada gemi hareket halinde ama nasıl?
Kaptanınız konuşuyor. Hava açık ve yıldızlar pırıl pırıl parlıyor.
Ha? Bu Hoppa'nın sesi.
Muhteşem bir gece. Varış noktamız dikey şehir. Şimdilik herkese iyi geceler.
Olamaz. Gemiyi Hoppa mı kullanıyor?
Yepyeni içeriklerden haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı ve beğendiyseniz butona basmayı unutmayın.